Paragöz kanalına hoş geldiniz arkadaşlarım. Kanalıma yeni abone olan arkadaşlara teşekkür ediyorum. Kardeşim sizler de hoş geldiniz. Arkadaşlarım videoları beğeniyorsanız like atarsanız sevinirim. Like atan arkadaşlarıma şimdiden teşekkür ediyorum. Evet, Kale Seramik hakkında konuşacağız. Fonet hakkında, Katılım Evim ve Mega Metal'e bakacağız arkadaşlar. Öncelikle aramızda bir Borsa İstanbul dedikodusu yapalım ufaktan. Ondan sonra kağıtlarımıza geçelim. Borsa İstanbul 67,5 puanlık bir geri çekilme gösterdi arkadaşlar. Şöyle bakıldığında artık şuradan 10.362 seviyesinden yukarı doğru almış olduğumuz güçlü bir tepki vardı. Buna nazaran bir düzeltme hareketi olarak değerlendirebiliriz bunu. Şuradaki çift tepe formasyonunda da daha öncesinden gelip şurada bir destek bulmuştuk arkadaşlar. İğne vurup yukarı tepki almıştık. Tekrar yeniden ikinci kez burayı test edip yukarı ufak bir tepki aldık. Şimdi çarşamba günleri yatay hareketlilik gösteriyor Borsa İstanbul. Aşağı yatay veya yukarı yatay ufaktan arkadaşlar. Zirvemize baktığımızda hala zirvemizden çok uzakta değiliz. Yarın yatay bir hareketlilik gösterse de Perşembe ve Cuma günü önemli arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nden hem tüketici fiyat endeksi hem de üretici fiyat endeksi gelecek arkadaşlar. O yüzden Perşembe ve Cuma günü bizim için önemli. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler pozitif olursa zirveyi test etme ihtimalimiz var bir kez daha arkadaşlar. Sabırla bekleyip hep birlikte göreceğiz. Dediğim gibi yarın yatay bir hareketlilik gösterebilir Borsa İstanbul. Şimdi şöyle kağıtlarımıza geçelim. Kale Seramik'le başlayalım. %4.54 oranında bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatını 52 liraya getirdi arkadaşlar Kale Seramik. Şimdi aşağıda bir tane gap boşluğu bırakıp yukarı doğru tepki almıştı. Daha sonrasında tavan çektikten sonra bugün arkadaşlar yukarı doğru bir tepki alıp 54 lirayı bir test edip tekrar yeniden aşağı doğru çekildi ki 54 lira bizim için önemli bir noktaydı arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 54 liraya geriye çekilip evet şuradaki dip noktası, yani daha önce test ettiğimiz bu şelale gibi dökülmenin akabinde yukarı doğru en güçlü aldığımız destek noktası bu 54 liraydı arkadaşlar. Bugün geldi o 54 lirayı test edip tekrar yeniden aşağı doğru çekildi. Aşağılarda boşluk bırakarak gidiyoruz arkadaşlar. İşlem hacmi yoğun olduğu müddetçe yukarı doğru hareketliliğini sürdürebilir. Fakat işlem hacmi yoğun olmazsa aşağıda boşluk doldurmaya inme ihtimali de var. %30'luk bir ihtimal bu arkadaşlar. Şimdi burada bugünkü geri çekilmesine bakıldığında arkadaşlar yukarı doğru hacı yatmaz gibi giden kağıtlarda genellikle bir kar payı alınması iyidir. Kar payı alan şirketler tekrar yeniden yukarıya doğru hareket verirler. Ama sürekli yukarı sürekli yukarı gidiyorsa bir kağıt orada çok sert bir sıyırma yaparlar aşağı doğru. O yüzden Yukarı doğru giderken bir miktar kar payı alınmasına normal olarak bakabiliriz. Şimdi bizim burada %30'luk bir ihtimalimiz var aşağı doğru hareket alma, bir de %70'lik yukarı doğru hareket alma ihtimalimiz var arkadaşlar. Eğer işlem hacmi yoğun olursa yukarı doğru yeniden tepki bulacağız ki bu perşembe ve cuma günü, yani yarın yatay hareketlilik alsa dahi perşembe cuma Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler çok önemli olacak. Bu da arkadaşlar ya 54 liranın üstüne atmamıza sebep olacak ya da aşağı doğru boşluk doldurmaya inmemize sebep olacak. O yüzden perşembe ve cuma gelecek olan tüketici fiyat endeksi ve üretici fiyat endekslerini gözetleyeceğiz. Yarın dediğim gibi yatay bir hareketlilik alabilir, yukarı veya aşağı 54 lirayı bir kez daha test etme çabasına gireceğiz yarın. Ama bizim için her halükarda perşembe cuma önemli olacak 54 liradan yukarı doğru atlamak için arkadaşlar. Biraz her zaman söylüyorum, bu dönemlerde biraz uzun yatırımcı gözüyle bakmak lazım. Borsa İstanbul'un önümüzde çok fazla hikayesi var. Fed'in faiz indirme hikayesi, Merkez Bankası'nın akabinde faiz indirme hikayesi var. Onun haricinde enflasyonun yönünü aşağı doğru dönmesi, kredi derecelendirme kuruluşlarının Türkiye'nin notunu arttırmak ki hepsi birden arttırabilir, sıra sıra hepsi teker teker arttırabilir arkadaşlar. Yani önümüzdeki günler güzel olabilir. Sadece şimdilik biraz uzun yatırımcı gözüyle sükunetle, sabırla beklememiz gerekiyor. Dediğim gibi işlem hacmi yoğun olmazsa aşağı doğru boşluk almaya inebilir. Ne zaman inebilir? Yarın yatay hareketlilik gösterebilir belki ama Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen veriler kötü olursa eğer aşağı doğru boşluk almaya inebilir arkadaşlar. Perşembe ve Cuma günü gözeteceğiz. Sabırla bekleyip ne olacağına bakacağız arkadaşlar. Şimdi Fonet'e bir göz atalım. Fonet %7.11 oranla bir yükseliş performansı gösterdi. Son fiyatını 17 lira 17 kuruşa getirdi arkadaşlar. Gerçekten çok iyi tepki gösterdi diyebiliriz. Şöyle baktığımızda Fonet'e. Şimdi buradaki hedefimiz 16 lira 59 kuruşun üzerine atmaktı. Bu 16.59'un üzerine çıkmayı başardık. Çünkü şurası arkadaşlar bizim eski direnç destek noktamızdı. Altına düştüğümüz için artık bize direnç gösteriyordu. Şurada iki kez test edip üzerine çıkamamıştık. Şimdi bugünkü coşkuyla yukarı doğru atsa da bakın şurada da aynı coşkuyu yaşatıp tekrar yeniden aşağı dökmüşlerdi arkadaşlar. Bir kez daha aynı coşkuyu yaşatıp bir kez daha aşağı dökmüşlerdi. Şimdi buradaki coşku yukarı doğru hareket alabilir belki ama kar payı almayı seviyor. Bu tahtadaki tahtacı, balinalar, Ali Cengizciler her ne derseniz değil, ters soyda bırakmayı seviyor insanlar. Yani yukarı doğru tepki verip güçlü tepkiler verip ondan sonra tekrar yeniden aşağı sıyırmayı seviyorlar. O yüzden temkinli olmakta fayda var. Şimdi şöyle bakacağız arkadaşlar. Yarınki hedefimiz 16.59'un üstünde kalmayı başarmak olacak. Çarşamba günleri kafa karışık olabilir Borsa İstanbul'da.
19.59'un üstünde kalmayı sürdürebilirsek Perşembe Cuma günü arkadaşlar yeniden tepki bulmaya çalışacağız. Eğer Amerika'dan gelen veriler iyi olursa akabinde 19 lira 81 kuruş var ya yukarıdaki, orayı bir kez daha test etmeye gidebilir güçlü bir şekilde arkadaşlar, veriler iyi gelirse. Daha öncesinde de iki kez orayı test etmiştik. İki kez dip noktasını test ettik. 16.59'u iki kez de yukarıda 19.81'i test ettik. Bu aradaki bantta yatay hareketliliğimizi kaybettik arkadaşlar. Tekrar yeniden buraya çıkmayı başardık. Yani yarın bir miktar yukarı doğru hareket alabilir veya bir miktar aşağı doğru düzeltme hareketi gelebilir. Önemli olan Perşembe ve Cuma günü gelecek veriler arkadaşlar. Tahtaları yukarıya zıplatabilir. Eğer kötü gelirse de aşağıda 16.59'da bir kez daha tutunma çabasına gireceğiz. Yani bizim için yarın belki yatay hareketlilik olabilir, yukarı veya bir miktar aşağı. Onun haricinde Perşembe Cuma gününe yöneleceğiz arkadaşlar. Veriler güzel gelirse 19.81'e doğru güçlü bir zıplama yapabilir fonet. Şimdi diğer kağıdımıza bir göz atalım. Katılım Evim. Bugün %9'luk bir performans gösterdi. O da müthiş bir performanstı. 52 lira 45 kuruşa getirdi son fiyatını arkadaşlar. Şöyle bakıldığında katılım evimde zaten şu 50 lira 45 kuruş seviyesini aşağı doğru kaybettiğimizde arkadaşlar dip noktası olarak şuradan 43 lira civarından 43,5 civarından destek bulmuştu kendisine ve yükselen bir trend havası var arkadaşlar diye konuşmuştuk. Şurada yükselen trend çizgisi atmıştık. Yani konuştuğumuz üzere şurada arkadaşlar tekrar yeniden destek bulma çabasına gireceğiz demiştik. Desteğini buldu ve yukarı doğru tepki attı. Yani şu yükselen trend çizgisi çalıştı bir kez daha diyebiliriz arkadaşlar. Hem yükselen trend çizgimiz çalıştı hem de 50 lira 45 kuruş direnç noktasının da üzerine çıkmış olduk. Bir tane bağımsız barımız var. Yarın 2 saatlik grafik üzerinden bakıldığında 2 tane bağımsız bar daha atabilirsek buraya arkadaşlar 50-45 direnç noktasını artık yukarıya tamamen kırdık diyebileceğiz. Yükselen trende de sadık bir şekilde devam etmesi bizim için pozitif olabilir arkadaşlar. Daha sonrasında akabinde şu tepe noktasını görüyorsunuz. 56 civarı. Şöyle baktığımızda 56-40 arkadaşlar. Orası bize direnç gösterecek bölge. Şöyle buraya da bir tane çizgi atalım. 56 lira 35-40 seviyesi arkadaşlar. Şöyle evet. Şurası. Daha sonrasında bize dirençle karşılık verecek olan bölge burası arkadaşlar. Şimdilik yarın 50-45'in üstündeki yerimizi sağlamlaştırmaya çalışacağız. Yani 2 saatlik grafikte 4 saatte 2 şey daha atabilirsek, 4 saat içerisinde 2 bar daha atabilirsek buraya arkadaşlar artık buradaki yerimizi sağlamlaştırmış olacağız.
Hem 50.45'in üzerine çıkması hem de yükselen trend çizgisinin de üzerinde destek bulup tekrar yeniden üzerine doğru atak yapması arkadaşlar pozitif diyebiliriz. Şimdilik işler iyi gidiyor katılım evimde de. Bu kağıt çok yukarılardan aşağı geldi arkadaşlar. Yanılmıyorsam 201 liralardan aşağı gelmişti. Şöyle bir tepe noktasına bir göz atalım birlikte isterseniz. Tam şey yapamadım, hatırlayamadım arkadaşlar son fiyatını. Evet, 202 liradan arkadaşlar. 201 lira dedim. 202 liradan arkadaşlar aşağı gelmiş. Yani şöyle bakıldığında neredeyse 150 lira aşağı dökülmüş arkadaşlar. Artık dibin dibi noktalarda diyebiliriz. Şu 33.52 çok iyi yerler alım için falan demiştim ama maalesef yukarıdan tekrar yeniden toparlama çabasına girdi. Şöyle bakıldığında yükselen bir trend yapma çabasında arkadaşlar. 50 lira 45 kuruşun üstüne çıkmış olması güzel. Oradaki yerimizi yarın sağlamlaştırmaya çalışacağız. Perşembe cuma gelen veriler güzel gelirse arkadaşlar şu yukarıdaki direnç noktasına doğru bir hamle yapabilir arkadaşlar. Sabırlı olup bekleyeceğiz. Dediğim gibi yarın çarşamba kafa karışık bir miktar kar satışı düzeltme gelebilir yarın. Akabinde perşembe cuma tekrar yeniden yukarı doğru hamle yapmaya çalışacağız katılım evimde arkadaşlar. Evet, şimdi bir de Mega Metal'a bakalım arkadaşlar. Mega Metal %1.97 oranında geri çekilme yaptı. Son fiyatı 39 lira 76 kuruşa geldi arkadaşlar. Şöyle baktığımızda 38.70 seviyesinin üzerine çıkmayı başarmış görülüyor. Aşağıda küçük bir tane çok ufak bir gap boşluğu var. Her zaman söylüyorum %30 bir ihtimal var arkadaşlar. Boşluk almaya inme ihtimali. Onun haricinde işlem hacmi yoğun olursa %70'lik ihtimalde yukarı doğru basıp gitme ihtimali var. Şimdi şurada baktığımızda şelale gibi aşağı doğru düşen bir trend varmış ve burada arkadaşlar destek bulup güçlü bir destek bulup yukarı doğru tepki almışız. Burası gerçekten çok güçlü bir destek noktası olarak görülüyordu. Hemen üzerine çıkmayı başarmışız arkadaşlar burada. Şöyle bakıldığında dirençle karşılaşacağımız bir noktası da şurasıydı arkadaşlar. İkisinin de üzerine çıkmayı başardı. Şöyle yukarı doğru çok güçlü hamle yaptı arkadaşlar. İkisinin de iki direnç noktasının da üzerine çıkmayı başardı şurada. Hemen şöyle şurayı büyütelim arkadaşlar. Evet. Üzerine çıkmayı başardı ve akabinde arkadaşlar görüyorsunuz takır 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 aşağı doğru yeniden döktüler. Yani şu dip noktasından itibaren 34.58'den yukarı doğru almış olduğu Hacı Yatmaz gibi dimdik bir çıkış performansı gösterdikten sonra akabinde illaki satış gelmesi muhtemeldi arkadaşlar. Şöyle bakıldığında şuranın yeniden altına inmişiz. Yani 40 liranın tekrar yeniden altına inmiş. Şu aşağıda küçük bir tane gap boşluğu var. İşlem hacmi yoğunluğunu yitirirse arkadaşlar aşağı doğru gelip şu boşluğu alma ihtimali de var. Yani şöyle bakın da 36.72 civarına doğru bir geri çekilme performansı gösterebilir arkadaşlar. %30'luk bir ihtimal bu.
Eğer işlem hacmi yoğun olursa tekrar yeniden yukarı doğru hareketlilik alabilir. Şimdi yarın bakacağız. Yarınki performansa, yarın çarşamba, kafalar biraz karışık. Borsa İstanbul azıcık stresli olabilir. Yatay hareketlilik gösterebilir arkadaşlar. Mega Metal'in burada sat sinyalini yeniden yakmış. Yatay bir hareketlilik gösterebilir belki ama yarın bu aşağı doğru gelip şu boşluğu alırsa arkadaşlar güzel olur bana göre. Çünkü Perşembe ve Cuma günü Amerika Birleşik Devletleri'nden veriler açıklandığında bu boşluğu bırakıp gitmesini ben açıkçası istemem. Boşluğu alıp tekrar yeniden yukarı doğru hızlı bir dönüş yapabilirse veya bir iğne uzatıp tekrar yeniden çekilse de güzel olur arkadaşlar. Öyle söyleyeyim, boşluğu alması kafadaki soru işaretini kaldırır. Şimdi yarın bakacağız. Yarın yatay bir hareketlilik gösterebilir Borsa İstanbul. Biz de burada arkadaşlar yataya sarabilirsek güzel olur. En azından burayı alırsa da kafadaki soru işareti kalkar. Perşembe ve Cuma günü Borsa İstanbul için çok hareketli olacak arkadaşlar. Amerika Birleşik Devletleri'nden gelen tüketici fiyat endeksi ve üretici fiyat endeksleri Borsa İstanbul'u hareketlendirecektir yani. Biz de burada yeniden toparlama çabasına gireceğiz. Yarın henüz şu 40 lira civarını aşağı kırmış değil. Sadece buradan aşağı doğru bir uzantı yapmış. Buradan geri toplama çabasına gireceğiz. Ama dediğim gibi yani şu boşluğu alıp yeniden yukarı dönse bana göre daha güzel olurdu diye düşünüyorum arkadaşlar. Sabırlı olup bekleyeceğiz. Perşembe ve Cuma gününe yoğunlaşmamız gerekiyor arkadaşlar. Bizi yukarı zıplatacak gün Perşembe ve Cuma günü. Ama veriler kötü gelirse de her halükarda burada şu boşluğu almaya ineriz arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Bakalım hayırlısı, sabırlı olup bekleyeceğiz. Dediğim gibi yani aşağı doğru sarkma yaparsa 38.70'ten destek bulma çabasına gireceğiz. Ama buraya kadar gelmişken de bana göre şu boşluğu alması güzel olur diye düşünüyorum. Sabırlı olup Perşembe ve Cuma gününe odaklanacağız arkadaşlar, öyle söyleyeyim. Konuşacaklarım, anlatacaklarım bunlar. Anlattıklarım hiç kimse için yatırım tavsiyesi, alsat tut tavsiyesi değil. Tamamen kendi kişisel fikirlerim, görüşlerimden ibarettir. Herkes kendi parasından, kendi portföyünden, kendi hareketlerinden sorumludur arkadaşlar. Beni buraya kadar sabırla dinleyen, izleyen herkese teşekkür ediyorum. Bir sonraki videoda görüşünceye dek kendine iyi bak kardeşim.
Para gözün tahminleri aman Allah şaşırtıyor herkesi. Uçuyor hisseleri vay vay. Geliyor para göz eyvah aman para göz. Yandım para göz.